Ben Pikachu kanalından selam arkadaşlar. Bugün Diyanet İşleri Başkanımız Anılla beraber FNAF Security Breach'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ee, normalde yirmi dokuz Ekim özel bir video çekecektim.
Ay.
Ancak sınav haftasına denk geldi.
Kedimsi. Ayı değil ama kedimsi böyle bakışı var. E ben en son nerede? Ne yapıyorduk lan biz en son?
İnan bilmiyorum vallahi, hiç hatırlamıyorum ki görevler.
He.
Shell istasyonuna da gittik.
Tamam.
Her şeyi yapmışız dayı, bu ne?
Baba ne görev kaldı?
Oğlum Shell istasyonuna da gitmişiz ki biz ne yapacağız daha? Dur bekle, geri gidelim ben.
Two thousand years later.
Bilmiyorum. Çünkü asansörü böyle düşürüp
Attorney, I have identified two possible exit points.
Kanka şu tuşa basma işi bence Gregory olman lazım.
Main loading dock is located under the
Ha
Gregory.
food court on the first floor.
ha dur bekle, bir şey diyor.
There is also a fire escape in the third floor prize counter.
E.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Aa olabilir mi?
Bu mu lan acaba?
Herhalde de o dedi. Evet. Bir insene bak.
Bir dakika, bu robot buralara geliyor mu?
Gelmiyordur herhalde. O kadar değil herhalde. O kadar zeki olamaz.
He bil. Hmm, yo. Ha bakayım bir.
Orada kutu var da.
Ama ya Anıl lan. Sen bu kutuyu doğal yollarla görmüş olman imkansız. Sen kesin bunun videosunu izledin, oradan gördün ha bak.
Yeah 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 yeah. Baba pro.
He.
Baba pro.
Hadi bakalım bir. Eğer buysa eğer bu arada harbi buranın merkez balkon olması imkan... Ha, Chica isimli gömlek.
Ha değil.
Lan biz buraya daha önce de gelmiştik sanki.
Bu ne böyle ya? Ee, oğlum bura değil lan yanlış. Ya biz ne yap?
Merkez balkon neresi ya? Sanki ben buranın piriyim ama bana diyor merkez balkondan al diye. Ben ne bileyim lan.
Belki
Bence merkez balkon dediği yer yukarı katlarda bir yer.
Benim dü- dükkanında beş gece.
Did you know that everyone loves pizza? Yes, it's true. Based on a double-blind study from a leading Fazbear publication and scientists, one hundred percent of those questioned would choose pizza over any other food group, even people with wheat and dairy allergies.
I'm always come back. Dayı ne diyor?
This has been another fun Faz Fact.
Buğday ve süt alerjisi olan insanlar bile pizzayı daha çok seviyormuş diğer yemeklere göre. Oğlum niye bu kadar pis?
Ne? Nasıl olabiliyor lan?
Anladım.
Tamam bence bir ne hangi kattayız biz ya?
Seviye bir herhalde bunlar şey.
Şurada dört.
Ha. Biz en kattayız harbi. Bekle bekle. Aa dur lan. He doğru. Olsun bekle, ben merak ettim şu anda basınca nereye gidiyoruz diye.
Ay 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 ay.
Anıl şu anda çok sinirli. Aa, anlatsanıza lan bize bir şeyler.
Ne?
Did you know that bears like pizza sauce more than
Ha. Ayıların pizza sosunu
Ayıların.
honey?
baldan daha çok sevdiğini biliyor muydunuz?
It's true. Before their
Doğru.
Bir dakika buraya şey dublaj yapabilir miyim?
extinction, bears were known to attack pizza delivery trucks more than any other food service
Heh yap.
Bir dakika şu gitsin de.
vehicles. This has been another fun fast fact.
Başka bir eğlenceli Fez gerçeği oldu.
<laughs> Son kısmı söyledim sadece. Yapmamız gereken yerdeyiz şu anda. Şimdi üçüncü yerde ne vardı?
Kanka şuralar.
Tamam. Freddy de manyamaya başlamadan artık işinden çıkalım diyeceğim de gerçi adamın hala şarjı full böyle arada.
Ya bir şey olmaz, save aldık ya şimdi artık. O artık tehlike baba.
Hayırdır baba? Ay, hayırdır lan sen? Hadi çıkanın üzerine koşacağız şimdi böyle.
Tehlike, tehlike biziz oğlum.
Gir gir gir. Ana, ha, aa, gel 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 gel. Oh, tam gelemeden gittik hemen.
Aa kapat.
Tamam. Bu arada benim içimdeki bu arada az önceki şeyi görmen lazımdı. Korkuyu böyle. <laughs> Oğlum.
Heh.
Tamam. Şimdi.
Kaç?
Bence artık çıkabiliriz.
on, on altı milyon.
Dur kameralara bir bakayım, biz neredeyiz?
Evet yani. Yok, buralarda bir şey yok. Buralarda bir şey yok.
Biz buradayız. Oğlum kamera niye altmış F P S ya? Bu ne ya? Çok iyi valla. Kameranın kalite...
Kamera.
Bu ne lan?
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda.
Anıl ne diyorsun Anıl? Good.
Değil mi?
Ha.
Burada bir Monty hissi aldım.
E bura, baksana kanka her yer yemyeşil. En sevdiğim renk yeşil ha. Ama en gıcık aldığım karakter de Monty maalesef işte öyle bir. Hepsi benim burada olduğumu biliyor abi orada şu an.
Ya biliyorlardı, robot yani sonuçta.
Aa Roxy, Roxy'yi gördüm ha. Abo şimdi Roxy piçiyle uğraşacağız demek.
Peki.
İnan bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Lan.
Aa tam önünde çıktık ya, bu ne ya?
Ya.
Tam önünde çıktık. Aa, geliyor geliyor.
Aa, öldük.
Şerefsiz ya. Gelecek bence. Geldi. Vallahi geldi ha.
Olamaz o kadar. Kanka kamera. Kanka kamera. Kanka kamera.
Nerede bu?
Ben de bilmiyorum.
Neredesin lan? Ana... Ya nasıl ya?
A, ne?
Nasıl?
Bence pes etmeyelim. Ne düşünüyorsun? Devam edelim. Biz başarabiliriz. Anlıyor musun?
Kanka direkt sence harbi koşayım mı lan?
Koş lan.
Hadi.
Yanlışlıkla bu arada çok iyi gittin lan şu an.
Bozulan motivasyon. Hı, değmedi. Ya değmediye kadar geliyorum da.
Ajitasyon.
Ha değmedi ajitasyon.
Ajitasyon. Görev verdi. O göreve bakmalı mıyız sence?
Again? Why does a pizza place need so much security?
Geçmişte yaşanan sorunlar. Birkaç çocuğun kafasının kesilmesi.
Allah Allah.
Ay, üstüme kaçıyor.
O ne lan?
Gelme gelme gel. Yok ha ben gene saldım. Tamam tamam bak ne yapacağımızı anladım ha bu arada.
Anladın mı? Bak yapabiliriz.
Anladım. Nasıl talihsizlik orospu çocuğu. Burada benim götüm.
Abo Roxy.
Salonun arka tarafına gidin, en arkada ödül sayacına açılan bir kapı var. Ee, bu ne lan, insan evladına bu kadar işkence yapılmaz.
Öyle sağda kapı var.
Ananı sik... Aa, Ay korktum lan.
Ya adam geldi geldi geldi. Roxy geldi. Solundan gelebilir bu arada. Dikkat et soluna. Orada ne vardı lan öyle?
Tuvaletten girdik geri çık.
Diyorum kimse seni özlemeyecek.
Aa gene geliyor ya.
Eyvallah.
Lan başka yere doğru koşuyor lan bu.
Motivasyon. Bas.
Allah şizofreni.
Kanka şizofren olmuş harbiden. Sol taraftan git bence. Aynen. O ya ben şizofren ben şizofren oldum galiba.
Kanka ben burayı ben burayı tavaf ettim kaç kere harbiden. Kaç kere tavaf etmemi istiyorsunuz beyefendi?
Şizofren miyiz lan biz?
Akıl sağlığım kaybedene kadar boynumu oynayayım lan ben.
Açan.
Bu piçin gelme yerlerinden bir yeri de burası bu arada.
Akıl sağlığını kaybet. Evet. Ya Freddy Allah.
Aha!
Lan hayır buradaysa var ya söverim.
Buraymış. Ha! Lan!
Kanka kaç, Allah ne verdiyse diye kaç.
Lütfen! Lütfen save aldım de. Save aldım de lan. Save almıştır inşallah var ya deliririm ha, çıldırırım ha, manıyorum ha.
Almadı bu arada save. Oradan save almıyor. Sadece güt ya.
Enerji bitti.
Devam et devam et hadi ya.
Yes, found it.
Oh, gelme lan piç.
O kadar da. Aa, save burada, save var. Dikkat et.
Nerede lan?
Bilmiyorum, içeri girmen lazım ha.
İçeri mi gireyim?
Oradan gir içeri, gir içeri.
Aha.
Ha. Oh.
Allah Allah. Evet.
Burada burada.
Şimdi başlıyoruz motherfucker. Hadi bakalım. Şimdi başlıyor ha bu arada daha. Oyun şimdi baş.
Evet, mucize arıyoruz ne?
Emergency lockdown activated.
Heh, sıçtık.
Acil kilitleme etkinleştirildi.
This area is off limits to guests.
Misafirlere kapalıdır.
No, no, no! Freddy, I don't know what happened.
Hayır hayır Freddy ne olduğunu bilmiyorum. Tek yaptığım rozeti almaktı.
All I did was take the badge.
Panik yapmayın. Ofis şu an kilit altında. Alarmı devre dışı bırakalım ama bu biraz zaman alacak.
E ne yapacağım ben?
Eyvallah.
Kilitliyse zaten oturacağım, bekleyeceğim.
Kanka animatronikler geliyor. Bahse giderim, arkadaşım bile yoktur. Ee, dayanmaya çalış. Allah ne verdiyse artık. Kanka animatronikler gelecek.
Aa, nereden geliyorsun?
Kaç.
Ben... Anın geldi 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 geldi.
Kanka bu bütün YouTuber'ların zorlandığı. Ben bunu YouTuber'lardan izlerim.
Sak şu.
Yo, YouTuber'lardan izlerim. YouTuber'lar burada hani böyle kaçmaya falan çalışıyorlar bu odanın içinde falan.
Kanka ben bunlardan kaçamam bu arada.
Dikkatli ol. Zor, bayağı zor.
Ben bunlardan kaçamam. Nasıl kaçamam?
Evet. Dayanman lazım beş dakika kanka. Nasıl dayanacağım bilmiyorum da.
Lan! Adamın geldiği kapıya saklanmışım. Ama sıçacağım gibi geliyor.
Kanka bekleyeceğim böyle. Ana, gel de beni öldürün diyecek. Yok ya, ya yapacağım.
Birinin odası, odanın içine gelirse ne yapacağım?
He, o zaman <laughs> Allah'a emanet öyle.
beş dakika nasıl kapayım kanka?
Şurada düğme var ama.
Ama kapanmaz işte.
Kapanıyormuş.
Ya oğlum bu benim koşu yoluma doğru geliyor lan. Gerçi de. Bir dakika şimdi.
Esselam.
İki kapı da kapalıymış.
Az önce ama hayır açılıyor kanka. Az önce kapatabiliyordun. Bekle.
Is off limits to guests.
No, no, no! Freddy, I don't know what happened.
Çünkü az önce E işareti çıktı yani.
All I did was take the badge.
Bilmiyorum.
Kapan lan. Hadi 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 gel gel gel.
Bekle. Daha gelmediler la. Daha gelmediler daha.
Deactivate the alarm.
Bu birazcık zaman alacak diyor kıçımın kenarı.
Eyvallah ya Freddy. Bak sağda ve solda şarj şeyleri var.
Olayı anlat biraz.
Gördün mü bilmiyorum da.
Şarj mı var? Ha.
Evet.
Yeşil, kırmızı, turuncu falan diye böyle gidiyor, onu mu diyorsun?
Hayır ya, mavi şarj var direkt. Ben şu an ekran yok bende bu arada. Göremiyorum yani.
Nasıl lan?
Göremiyorum.
Anda?
Yok, göremiyorum.
Nasıl lan?
Göremiyorum. Bir dakika, direkt bağlantıyı kes.
Hı.
Geldim. Gir bakayım.
Gözükmüyor mu oyun? Şu an oyundayım.
Değil, gözükmüyor. Neden?
Şey yapayım, direkt oyunu paylaşayım sadece sana. Oyunda gözüküyor mu şu an?
Şu an envanter, şu an hareket ettiriyorsun.
He.
Envanter, e, tamam.
Ha iyi, tamam tamam. Şu anda oyunda mıyım? Gözük görüyor musun?
Şu an gözük görmüyorum. Büyük ihtimalle kanka depo.
Şu anda görmüyorsun.
Evet, görmüyorum maalesef. Küçük bir sorun oldu.
Şu anda görmüyorsun.
Evet, şu an görmüyorum.
Şu anda ne görüyor gözüyor?
Hiçbir şey. Yani hareket
Siyah mı?
duraklatma ekranı.
Hayır lan, ben şu anda oyunu duraklattım.
Tam oyunu aç o zaman.
Bir dakika dur, açtım.
E, oğlum açık. Yani tamam, devam edelim.
Ha, görüyor musun şu an?
Evet şimdi bak o ma evet görüyorum. Mavi şeyler var ya, mavi.
Ha ha.
Onlar şarj kanka.
Orospu kapıya vuruyor. O bitince ne yapacağım ben?
Ee, esselam.
Ki şu an acaba?
Kanka bak bir dakika otuz saniye diyor üstte. Ekranda.
Biri geldiği an ölürüm bu arada ama neyse.
Evet, ölürsün.
Hadi lan dol dol. Dolu lan motivasyon. Hı.
bir dakika yirmi saniye var.
Yok, öldüm o zaman. Kanka içeri gireyim de nereye gireyim ki? Ya kanka bence ne yapak biliyor musun? Videoyu burada bitirelim. YouTube'dan falan bakalım. Sonra şey yapalım.
Bence de.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda Anıl'ın e, e, kanalı da sağ üstten gözükecektir.
Ha, bir dakika.
Evet, Anıl dinliyoruz.
Ya bir dakika. E, abone olmayanların evine buldum he. Evinizde şu an I P'ler her şeyiniz var bende. Adres bile verebilirim ama şimdi video olduğu için maalesef veremiyorum. Lütfen abone olun lan. Oğlum bak, abone olmazsanız kötü şeyler olacak. Bak like atın. Görüyorum ben kimin atmadığını. E.
Evet, tüylerimizi ürperten dakikalardan sonra Anıl, e, son diyeceklerim bu muydu?
Bu kadar. Maalesef hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet, teşekkür ediyoruz Anıl Bey. Evinizde rastgele bir yere Anıl şu anda mayın yerleştirdi. Yani odanızda attığınız her adım riskli bir hareket.